Evet sayın izleyiciler, bu evde çok değişik şeyler olduğunu inanıyorum ve biliyorum da. Duvarda el izleri belirdi. El izleri belirdi. Şunu çekerken bile korkarak çekiyorum. Ne olacağını bilmiyorum. Size şimdi el izlerini göstereceğim. Gördüğünüz gibi el izleri belirdi. Duvarda izler var. Değişik değişik şekilleri görüyorsunuzdur. Nasıl kameraya yansıyor. Burada da aynı izlerden var. El izleri. Haberlerde görüyor, gördüğünüz gibi bir anda beliriyor. İnanın bunu çekerken bile korkuyorum.